Boşanma davasında nafaka miktarı neye göre belirlenir ve her yıl artar mı? Boşanma davasında hakim taraflara sosyal ve ekonomik durum araştırması yaptırarak nafaka miktarına karar verir. Nedir bu sosyal ve ekonomik durum araştırması? İlçe emniyet müdürlüklerine yazı yazdırarak tarafların çalıştığı iş, meslekleri, gelirleri, kirada mı oturuyor, kendi evinde mi oturuyor, bakmakla yükümlü olduğu kişiler neler, aylık giderleri neler, ne kadar, bunlar araştırılır ve bir rapor halinde düzenlenir ve boşanma davasındaki hakime sunulur. Hakim bu raporlara istinaden nafaka talep eden tarafa bir nafaka miktarı belirler. Bu nafaka kararı verildikten sonra verilen nafaka kararı her yıl tüfe oranında artırılır.